Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir babacı videosu daha karşınızdayım ve çok özlediniz. Ankette kazandı, Instagram'da kazandı, her yerde dediniz ki bu seri devam etsin. Kaç yıl oldu devam etsin, at artık dediniz. Aha da katil kim geldi. Like atıp abone olursam bu seriye devam edeceğim ama sağlam bir like bekliyorum bu videoya. Hazırsan videoya geçelim. Yıllar sonra katil kim yine başlıyor. Bu sefer ben polis olarak başlıyorum arkadaşlar. Hazırsanız bu arada moderatörlerimiz belirledi katillerin kim olduğunu. İki tur yapacağız. Bakalım ikinci turda yine belki polis olurum, bir şey olurum. Onu yine moderatörler belirleyecek. Arkadaşlar hazırsanız süreniz başladı. Başlayın. Koşun. Şimdi kuralları bence Hatırlıyordur izleyiciler de diye düşünüyorum.
Agam, sıkıntı.
Bir anlat sen, bir anlat, bir anlat.
Arkadaşlar iki tane namussuz şerefsiz hız düşmanı. Oh ya top. Gördünüz mü nerede vurdu Yato?
De beni vurmazsın ya.
Yukarıdan aşağıya indi
Abi şurada, şurada, şurada abi, şurada, önünde, önünde, önünde.
Arkadaşlar iki tane katil var. Bunlar masumları vurmaya çalışıyor sürekli.
Aa arkanda abi, arkanda bak.
Arka.
Burada, burada, burada.
Aa koydum.
Önümde vuruyor. Aa iki kişi.
Hangisiydi lan? Lan bir tane koydum.
Yukarıda abi, abi yukarıda.
Kim o?
Aa, Abi arkanda,
Sağda.
Bak bak vuruyor, vuruyor. Burada vuruyor, burada. Aa, Orada vuruyor, orada vuruyor, orada vuruyor.
ay bu değilmiş.
Allah seni kahretsin.
Ego arkanda, arkanda.
Hangisi oğlum? Çok zor lan.
Burada, burada vuruyor, iki kişi vuruyor.
Abi önündeki, önündeki vursana.
Sağdaki.
Doink etti lan.
Vuruyorlar.
Lan biri birine Koydu, doink etti.
vuruyorlar.
Aa ikinci
Yok abi aşağı indi, aşağı indi.
Önünde, tam önünde.
Önünde direkt şurada. Birinci katta.
Yat lan! Birini buldum. Bir tane daha katil var.
Helal.
Aa öldüm. Ama ikinci kattaydı kendi zaten.
İkinci katil kim?
Diğeri de Cavit galiba. Cavit öldürdü.
Cavit öldürdün mü birini? Şerefsiz hırsız düşmanı.
Evet demin öldürdü.
Abi
info verin, info verin, info verin.
Şu an vurmuyor.
Arkanda, arkanda.
Abi şu an için.
Ya öldüm ya. Ben de ölmem.
Nerede?
İlk de ben öldüm bir de. İlk
Şerefsiz Cavit.
Havuzda, havuzda. Havuzda, havuzda.
Havuz
Hangisi?
Kattayım.
Hani oğlum?
Yok yok. Üst katta, üst katta abi, arkamızda abi, arkamızdan geliyor, bana vurdu.
Arkamda kovalıyor beni.
Ya önüme geçmesen vurmuştum ne güzel ya.
Ah lan öldüm. Alt katta lan, alt katta.
Cavit abiye bak.
Ah şerefsiz. Hangisiydi? Hangisiydi? Lan oğlum.
abi Önünde, görmedin mi?
Ah! Şerefsiz.
Aşağıya.
Bir de beyler az kişi kaldınız.
Abi.
Şu değil mi lan? Beyler risk alayım mı?
Al al.
Sen misin lan?
Ben değilim, ben değilim, ben değilim.
Vur vur. Vur vur.
Yat lan aşağı, let's go. İşte bu. Arkadaşlar oyunu anladığınızı düşünüyorum. İki tane katil var. Çaktırmadan birbirlerini milleti öldürmeye çalışıyor. Bir tane de polis var. Diğerleri de masum. Bu iki masumun hayatını ben kurtardım. Size ödülünüzü veriyorum. Birer mermi. İkinci turu başlıyor. Bakalım bu sefer kim neci? Evet, sevgili güvenliğimiz Miraç Bandirali. Laz asker.
Evet.
Laz komutanım. Söyle bakalım.
Şimdi lan katil bir adım öne çıkabilir mi? Katil. Beni zorlamayın. Tamam.
Ağzına salak, aptal, gerizekalı, mal, mal, aptal.
3, 2, 1, başla.
Canım yok. Bekle, canım yok. Kit lazım.
Umurumuzda değil.
Olmaz.
Umurumuzda değil. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar bir saniye kımıldamayın, kit bulup geliyorum. Arkadaşlar Miraç'ın çok zekice hareketinden sonra ikinci turumuzu başlatabilirsiniz Miraç Bey.
Katil öne çıksın demişim. 3, 2, 1 başla. Başla başla başla. O katili görün.
Beyler bu sefer ben katil değilim. Güvenlik de değilim.
Görmeyin burada.
Ben efendim. Ay kanka vallahi değilim.
İnanmıyorum.
Dur, yemin etmiyorduk değil mi?
Sana zerre inanmıyorum bak sana zerre.
Bekle.
Oğlum görürseniz söyleyin ha. Alo.
Alt katta, alt katta.
Aa boy etti lan biri.
Şey
Hocam biri vurdu bana.
Ay silah Ay kas kaldı.
Bana biri vurdu.
Aşağı indi.
Bana söyleyin. Bana söyleyin. Bana
Aşağıda.
Havuzun oradaydı hocam.
Oğlum bak burada biri doink etti ha.
Nerede?
Havuzun orada.
Göster bana, göster.
Miro bana vurdu Miro.
He.
O!
Ya niye benim?
Bravo Miro. Gerçekten bravo Miro.
Ama çok güzel.
Miro arkanda vurdu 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 Miro. Miro üst kata çıkıyor, üst kata çıkıyor. Miro üst kata çıkıyor.
Solda solda solda.
Göremiyorum.
Aşağı indi.
Göremiyorum.
Aşağı indi.
Bakıyorum şu anda, bakıyorum.
Havuz tarafına girdi en son.
Ben değilim, ben değilim.
Oğlum boş yere vurma milleti. Aa Miro, Miro havuzda önümde, Miro aşağı atladı, aşağı atladı bak. Aşağıdaki. Aa, önümdeki bak ben duruyorum. O ben değilim, yukarıdaki.
Kaçıyor, kaçıyor.
Evet o. İşte bu.
Vurdu, helal helal sana, helal.
Oh.
Helal. Helal.
Tamam.
Aşağı indi diğeri.
İyiyiz.
Kaldı bir.
Nerede diğeri? Diğeri nerede?
Diğerini bilmiyorum kanka.
Bilmiyorum.
Diğer katil kim?
Videonun adı zaten katil kim?
Katil kim acaba?
Miraç yukarıda, yukarıda Miraç yukarıda, en üstte, en üstte Miraç.
Benim o, benim o, benim o, benim o, benim o.
Miro üst kat.
Lan adam vurdular, adam vurdular.
Miro,
Yukarı çıktı, yukarıda, yukarıda.
Miro önümde, Miro, Miro. Bak bak.
Miro önümde diyorsun da ben neredeyim? Beni göster, beni göster.
Kanka bu. Zıplayana yanındaki Bak.
Hangisi?
Bak şu kaçıyor içeri, bak takip et.
Gidiyor bak sola gitti.
Aa tek attım.
Doğru mu?
Evet.
Ya baba güvenlikler. Bak güvenlikler çok iyi gidiyor.
Aşırı sağlam.
Üçüncü turla devam ediyoruz. Yeni turumuz başlıyor. Bu sefer güvenlik Yato'da. Ekip tehlikeli. Saçımı doğru renk yapmayı başardım bu sefer. Yato'cum hazırım.
Hazırım abi. Atışımla başlıyor arkadaşlar.
Tamam. İlk mermisini enayi gibi harcadı.
Lan <laughs> doğru lan.
Ben bir enayi.
Aptal ilk mermisini harcadı.
Sanki işaret fişeği atıyor.
O baba sisler misler ya.
Aha Oğlum aa bir dakika. Bu turda smoklar sisler falan da var arkadaşlar.
Ulan ben de atarım lan o zaman. Flash
Haydi.
Şeyi kör edeceğim. Bir dakika arkadaşlar.
Aa üst katta biri vurdu. Üst katta biri. Oğlum hiçbir şey görmüyorum ki.
Yukarıda aşağı.
Kör oldum anasını satayım, kör oldum.
Oğlum lan bu. Aa Yato havuzda havuzda kanka.
Üst katta üst katta üst katta üst katta üst katta. Üst katta.
Şeyde.
Alt katta da biri var.
Aa sıkıyor sıkıyor.
Aa sıkıyor vuruyor.
Aa hocam beni vuruyor hocam.
Ben değildim ya.
Biri öldü.
Değildim ben.
Üst katta.
Aa Ego ego ego.
Alttan gitti.
Değil değil değilim.
Var sen şerefsiz.
Değilim. Değilim. Ben değilim. Ben değilim.
Diğeri kim? Kim ki?
Ben değilim.
Burak abi.
Beraber başlamıştık abi.
Arkanda arkanda Yato arkanda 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 arkanda.
Bu mu bu mu?
O benim o benim o benim o.
Yukarı çıktı yukarı çıktı.
Vuruyor vuruyor.
Ya.
Yukarıda vuruyor biri.
Şeyde içeride Yato içeride.
Ya baba çok Oynayamam.
Bir dakika bir dakika. Yato Yato dikkat et, yukarı çıkıyor.
Abi herkes yukarıda.
Yukarıda yukarıda.
Bir dakika net bir
Aşağıda biri vuruyor dur.
Alt katta. Alt katta.
Geldim abi geldim. Selamünaleyküm. Alt kat 5. boyut.
Bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. Lan bana vuruyor.
Hanisin ha? Neredesin?
Üst kattayım. Alt kata indim. Ah önümde önümde önümde.
Önünde geliyor önünde geliyor.
Biri vuruyor biri.
Sen katil değil misin? <laughs> Önümde diyor ya.
Burak abi vurmuş.
Ya hayır ya. Beni buldu bu hain herif. Şimdi bakalım diğer katili bulabilecek mi?
Abi sence hangisi?
Ya bok söylerim sana. Aptal ya. Bak beni yanlışlıkla vurdu. Ben gördünüz arkadaşlar videoyu izlerken de.
Şu merdivendeki aşağı
Bir dakika bir şey konuşuyorum şurada ya. Şurada bir şey konuşuyorum.
Ben değilim.
<laughs> Arkadaşlar demin ben hiçbir şey yapmadığım halde beni vurdu. Ben orada önümdeki vuruyordu. Ben sabit duruyordum.
Aynen.
Ya bu zeka küpü böyle bir polis olabilir mi ya?
Aynen.
Güvenliğe bak kanka ya.
Aynen.
Bak şuradan izleyeceğim böyle.
Arkanda. Alt katta alt.
Aa vuruyor.
Yato geldi. Arkanda arkanda.
Alt katta.
Atladı aşağı, atladı aşağı, atladı aşağı.
Hayır.
O değil, o değil, o değil.
O değil, o değil.
Ya kafasına göre sıkıyor ya. Bak bak, hiçbir fikri yok ya. Ha bak.
Bence Yato da katil bu arada yani.
Bir şey diyeceğim. Yato'nun Kaç?
Muaz abi.
15 mermisi mi kaldı?
Ya
Yato 4 kişi kaldı. Salak mısın? Bitirin, kaybettireceğim.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Herkes bir toplanabilir mi? Bir şey diyeceğim. Oğlum ben bu kadar başarısız bir polis olamam.
Abi güvenlik istifa.
Hakkımı helal etmiyorum.
Adam aşiret düğünü gibi sıktı herkese ya.
Katil gibi polis.
Kanka bana verdiğiniz infoları dinledim. Bak arkamda dediniz, arkamdaki. Alt katta dediniz, alt kattaki vurdum.
Hadi lan katil.
Ben öldürüyordum.
Hadi lan katil kimdi?
Muaz.
Muaz abi.
Muaz hadi lan.
Kim, aynen.
He.
Merak etme abi.
Muaz polisi öldür Muaz. Muaz polisi öldür Muaz.
Burada ne yapıyor?
Muaz polisi öldür Muaz.
Yato arkandaki kanka.
Muaz polisi öldürürsen direkt biliriz lan.
Oh.
Ha! Ya ulan!
Ya.
Bu sana ya! Yazıklar olsun.
Vuramadım ya.
Arkadaşlar çok seri son turla devam ediyoruz. Arkadaşlar son tura başlıyorum. Ben güvenliyim. Bakalım bizim katiller kimler çıkacak. 3, 2, 1 başla. Ha? Lan biri bu.
Biri direkt vurdu ya, öldüm şu an çıkmadan.
Şu alttan geçen katil ben.
Ha! Şerefsiz bir aç.
Yukarı çıktı yukarıdan.
Lan!
Ya.
Ha!
Abi
Hocam biri vuruyor.
Baba Kör oldum. Dur kör oldum.
Oğlum o kim o?
Abi havuzda bu arada. Havuzdan geçti.
Havuzda, Ego. Havuzda adam, havuzda havuzda.
Çıktı yukarıdan.
Miracı dinlemeyeceğim. Miracı dinlememem lazım.
Altta altta.
Abi arkanda arkanda.
Aa kör oldum ki.
Ego arkanda.
Altta altta.
Allah.
Oo abi abi.
Allah.
Yukarıda yukarıda.
Lan doğru mu?
Aa doğruyu vurdun lan.
Doğru mu? Yes be oğlum.
Doğruyu vurdu.
Yemin ediyorum çok iyi oynadım.
Yok.
Vallahi çok iyi oynadım.
Aşırı iyi.
Arkanda arkanda Ego.
Bir dakika.
Yukarıdaki kim insin oradan?
Bir dakika. Miraç Bandirali.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Tava fırlatıyor lan.
Oğlum yukarıda yukarıda yukarıda.
Kim o Aa?
Oğlum yukarıda.
<laughs> Ya aptal ya.
Oğlum,
Nerede nerede nerede?
Şimdi. Alt katta alt katta.
Önündeki içeri giriyor.
Salak sen kimsin? Önümdeki kim anlamıyorum ki.
Önündeki abi, arkandaki arkandaki.
Oğlum hepiniz.
Arkandaki.
Abi altta havuzda havuzda.
Oğlum yukarıdaki,
Aa!
Arkanda arkanda arkanda.
Oğlum.
İçeri girdi içeri girdi.
Ya bir susun. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Bir dakika baba.
Abi havuzda yalnız.
Oo.
Bir dakika baba, ben bir strateji yapıyorum.
Nerede oğlum?
I need a weapon.
Lan?
Ben niye smoke attım ki? Salağım ben. Aa lan tava attı biri bana.
Yukarıda. Yukarıda. Evet burada çünkü yukarıda. Üst kattaki arada.
Üst katta.
Ya sisten kayboldu gene.
Abi sisin içinde, sisin içinde.
Oğlum Hepiniz... Aa!
Aa!
Nerede? Nerede? Hayır ya.
Kovalıyor beni.
Ya smoke'un içinde kayboldu ya.
Çok fazla
Bak, devam et, devam et, devam et, devam et abi. Dur dur bak ben yanındaki benim abi. Bu yukarı koşan yok mu? Yanından yukarı koşan.
Bir dakika.
Abi atladı atladı atladı.
Bu.
Bu mu?
Vur.
Yat lan aşağı. İşte bu.
Helal be.
Yes.
Helal be abi.
İşte bu. Şunu otur kalk yapsana. Bir otur kalk yap. Bir dakika bir dakika. Miro birini daha seç, o katil olsun.
Tamam ben olayım mı?
Tek kişi katil. Tek katil bir tane bakmıyorum. 3, 2, 1 başla. Arkadaşlar çok iyi oynadığım için çok kolay oldu. O yüzden azıcık daha bir tane daha ucundan yapmak istedim.
Arkadaşlar az kaldık. Dikkat edin. Katil her an gelebilir.
Oğlum bak, Elletmeyin kendinizi herkese.
Yukarıda. Yukarıdaki arada.
Nerede?
Vurdu. Aşağı indi sanırsam.
Hani?
Yo, aşağı indi.
Abi bak
şu giden büyük.
Bak bir dakika, yanıma gelip benim yanımdaki a falan demeyin. Sizin hanginiz olduğunuzu bilmemem lazım benim.
Abi yanımda burada arkanda arkanda tam arkanda bak. Önümde şu an bu.
Bak ben diyorum ki böyle yapmayın diyorum, benim arkam ben yani senin hangisi olduğunu anlamamam lazım oğlum benim sana.
abi,
Burada yukarıda aşağı iniyor. Aşağı indi. Aşağı indi. Aşağı indi havuzun kenarında.
Ah. Ah çok yakındı.
Kayboldu.
Abi arkanda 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 arkanda.
Dur lan.
Oo abi oo kaçıyor kaçıyor lan içeride yukarı Abi içeride yukarı çıkıyordu Allah için ya.
merdivende.
Bu mu lan?
Oo.
Havuzda havuzda.
Vur onu. Vur vur.
Ay elimi kolumu. Ah!
Abi bu kadar kötü polis olmaz ya.
Bir dakika dur.
Abi kör Hissettim.
Hangisiydi lan?
En öndeki şu an koşuyor bak koşuyor. Oo. Oo.
Yat lan! Doğru mu?
O muydu?
Aha.
Doğru mu?
Ben de.
Doğru mu?
Doğru doğru doğru.
İşte bu!
5
Baba ben çok iyi bir polisim ya arkadaşlar. Madalya töreni için karşıma dizi lütfen.
Hemen diziliyorum.
Şimdi Şu önümdeki ismin ne asker?
arasına girdim ya.
Ben Cavit.
Cavit sen like atmadın.
Komutanım, komutanım 3 tane adam buldurttum size.
Sen abone olmamışsın Yato.
O aa!
Sen yorum atmamışsın.
Hocam açıklama yap.
Sen niye Instagram'dan beni takip etmedin? Instagram egoist pati. Ve sen hazır mısın? Sen ne yapmamışsın? Sen yapmamışsın değil de bir şey yanlış yapmışsın kanka.
Ne yapmış acaba?
Gitmişsin 8400 UC'ye 1500 lira 1400 lira para vermişsin. Tek app'inde 1295 TL'ydi. Açıklamadaki linkler siz de tek app'inden daha uygun fiyata alabilirsiniz arkadaşlar. 1295 TL'ye 8400 yani yukarılara bakın daha da ucuza gidiyor. En büyük hatalı olan... Aa, Night Online gözüküyor burada. <laughs> En büyük hatalı olan sensin. <laughs> Arkadaşlar efsane bir video oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Katil kim devam etsin diyorsan like tuşuna basmayı unutma. Kendine çok iyi davran. Bye bye.